Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arın. Bugün sizlerle Cep Korsanı adlı kitabımı okuyoruz. Ve eğer isterseniz YouTube'a yazıp ben bunun videosunu da çekerim. Birlikte izleriz Cep Korsanları'nın videolarını. Arkadaşlar şöyle size karakterlerimizi göstereyim. Düğme, Zambak, Süpürgelik Fareleri, Kaptan Dırdırcı, Yudum Amca, Jones, bir de Bay Süprüntü var. Şimdi olay bir eskici dükkana geçiyor. Bakın şu gemiyi görüyorsunuz değil mi? İşte oradan bir korsan tayfası keşfe çıkıyormuş. Neyse hadi okuyalım. Sokağın sonunda bir eskici dükkanı vardı. Kasvetli, sefil bir yerdi. Burada hiçbir hareket olmazdı. En azından insanların düşündüğü buydu. Bir sürü ıvır zıvırın ve işe yaramaz eşyanın arasında örümcek ağlarıyla sarılmış raftaki şişenin içinde tozlu bir gemi duruyordu. Kimsecikler bakmadığı zamanlarda bu geminin içinden ufacık bir korsan tayfası keşfe çıkıyordu. Bir çay fincanından bile ufak olduğunuz eskici dükkanın oldukça tehlikeli bir yer olabileceği unutulmamalıdır. Kabuslar. Miço düğme için işler pek de iyi gitmiyordu. Yapışkan bir örümcek ağına yakalanmış hareket edemiyordu. Ve aç aç bakan altı gözü, kürdan gibi ince sezik bacağı ve bir ağız dolusu sivri dişi olan bir örümcek ona doğru geliyordu. Dükkanın örümceği Bay Süprüntü sonunda genç cep korsanını tuzağa düşürmüştü. Ve şimdi akşam yemeği zamanıydı. Arkadaşlar bu arada ben bu kitabı bitirdim. Onu da söyleyeyim. Bu benim ikinci, üçüncü okuyuşum. Onu demek için okumayı bıraktım. Neyse. Bay Süprüntü ağından yavaşça sallanarak düğmeye doğru indi. Sekiz bacağından dördünü küçük korsana ulaşmak için uzattı. Düğme elinden geldiğince kıvrandı. Çaresizce kendini kurtarmaya çalıştı ve sonra bu hamağından düşerek uyandı. Isır ıstakozlar aşkına, dedi nefes nefese. Gözlerini ovuşturup ayağa kalktı. Korkunç bir rüyaydı. Düğme şişedeki gemiden çıkıp şöyle bir Bay Süprüntü'nün köşesine çekildiğinden ve yemek olarak bir cep korsanı peşinde olmadığından emin olmak istiyordu. Şişenin ağzından süzülüp ahşap rafa indiğinde hoş bir sürprizle karşılaştı. Dükkanın vitrininin ardında güneş ışıldıyordu. Çok güzel bir gün ve keşif için harika bir zamandı. Bir gümbürtü duyuldu. Düğme aşağı doğru baktı. Amanın, yine karnım gurulduyor diye iç çekti.
Şu sıralar yiyecekleri azalmıştı. Korsan tayfası günlerdir çok az yiyordu. Bayat ekmek kırıntıları ve son maceralarından kalmış küflenmiş peynirle idare ediyorlardı. Bunlar dört korsanımızın ve geminin kendisini karnını doyurmaya yetecek falan doyurmaya gerçekten yetmiyordu. Yaşlı Yudum amca ve Kaptan Dırdırcı sağlam yiyicilerdi. Mürettebatın en genç üyesi Zambak büyük lokmalar yutabiliyordu. Düğme bir saksı <laughs> çiçeğinin yaprağını çiğnemeye başlamıştı. Ama bunun sonucunda korkunç bir karın ağrısı çekmişti. Problem eskici dükkanın sahibi Bay Toey'in <clears throat> Daly'nin minderini cep korsanlarının rafının altına koymasıyla başlamıştı. Korsanların zemine inerken o sinsi salyalı köpekten sakınmanın bir yolunu bulması gerekiyordu. Daly'nin tek iyi yanı o şeytani süpürge farelerini tayfadan uzak tutmasıydı. Kim bilir fareler korsanları yakalasa ne olurdu? Bunu sürekli deniyorlardı. Yine de cep korsanları bir an önce raftan ayrılmalıydı. Yoksa açlıktan öleceklerdi. Zambak göründüğünde Düğme hala kara kara düşünüyordu. Zambak ona sert bir bakış attı. Düğmenin bir şeyler planladığını her zaman anlayabilirdi. Biraz temiz havaya ihtiyacım var diye açıkladı Düğme. Pardon dedi Zambak. Bunun iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum. En son tek başına dışarı çıktığında neler olduğunu hatırla. Ceketin şu resmin çengi eline takılmıştı ve neredeyse Bay Süprüntü'nün akşam yemeği oluyordun. Düğme pes etmemişti. Belki sen de benimle gelirsin diye önerdi. Kahvaltı için dışarıda ava çıkabiliriz ve kaptanla Yudum amca uyanmadan geri döneriz. Zambak kollarını önüne düğümledi. Yani şöyle. Hayır diyor. Ve düğmeye daha sert bir bakış attı. Sokağa çıkmak mı? Sen delirdin mi? Daly taşındığından beri raftan bile inemiyoruz. Ama aşağı inmenin farklı bir yolu olmalı ve biz çok açız dedi düğme göbeğini ovalayarak. Yani şöyle, biz çok açız. Öyle dedi.
Orada neler bulabileceğimizi asla bilemezsin. Bir keresinde Yudum amca gençken bir gazetenin içinde bir parça balık ve 3 adet patates bulmuş. Zambak püf diye bir ses çıkartıp gözlerini de birden şöyle yani aşağı diye aşağı düştü gözleri. Beni duyuyor musun Zambak? Dedi düğme. Balık ve patates. Evet, seni duydum, dedi Zambak. Bu hikayeyi milyonlarca kez dinledik. Diğer hikayelerinden daha çok ama sonrasında ne oldu düğme? Bir gün güvercin saldırısına uğradı. Havada uçup bir ağaca bırakıldı. Bunları kanıtlayacak yara izleri de hala mevcut. Ben de her korsan gibi macerayı severim biliyorsun ama dışarısı çok tehlikeli. Düğme zambağa ciddi bir bakış attı. Tamam, tamam, haklısın dedi. Çok tehlikeli. Sana söz veriyorum, raftan ayrılmayacağım. Ama zambak düğmenin tek ayağını kaldırdığını görmemişti. Arkadaşlar, sonraki bölümümüz aşağı ve dışarı. Yani hem aşağı iniyorlar hem yani aşağı inecekler ve dışarı çıkacaklar. Aşağı ve dışarı <clears throat> onu söylüyor bize. Arkadaşlar burada videomuz bitti. Eğer bu tarz videoların daha fazla devamını istiyorsanız yorumlara yazın ya da beğenmek istiyorsanız da beğenin, abone olun, bildirimleri açın, yorum yapın, beğenin. Yapmazsanız da işte çok bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, burada videomuz bitti. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay.